Hello papa! Kim bu Kadir amca? Oğlum. Oğlum mu? Oğlum. Hello papa. Bonjour papa. Oğlum geldi dünyada Uzat elini özledim seni ye yeah. Kucakla beni öpeyim seni ye yeah. Müjde sana Geldim papa Oğlum Şaban Kurban sana. Uzat elini özledim seni ye. Yeah. Uçakla beni öpeyim seni ye. Yeah. <laughs> <laughs> <laughs>